Kullandı sevgili futbol severler. Hasan Çebi paslaştı Mert'le. Şimdi Zeki kaleye baktı. Yerden dışarıya. Hareketli bir isim. Bakalım neler katacak. Saleh topu aldı. Gökhan top hala kendisine, Hüsnü'ye doğru. Hüsnü vuruyor. Savunmadan sekti. Aydın'dan sekiyor. Ve şimdi hızlı atak şansı olacak. Kurtardı Çebi. Çebi gitti yerde. BeyTürk İnşaat'ta Mert kafayla karşıladı. Hasan Çebi. Sağ kanatta kaptan Uğurcan geriye döndü. Muhammed baskı var Zeki'den. Zeki alabilecek mi? Kritik bir hata. Gol pozisyonu kaleci. İkinci pozisyon. Gözler hakemde. Sağ kanatta kaptan Uğurcan geriye döndü. Muhammed baskı var Zeki'den. Zeki alabilecek mi? Kritik bir hata. Gol pozisyonu kaleci. İkinci pozisyon. Gözler hakemleri yaptı İki takımın futbolcularına. Aydın geldi. Aydın geldi. Aydın vurdu, gol. Ceza sahası içi hareketli. Orta geldi. Kafa vuruşu kaleci. Murat yerden oynuyor. Nereye? Rakibine. Ama top yine kaptan grup 1'de kaldı. Zeki. Topuk pası Hasan Çebi'den Zeki. Gol pozisyonu savunma. İkinci pozisyon kalecinin üzerine. Mert Salih karşısında. Tüm hatlarıyla rakip yarı alanda. Kaptan grup 1 uzaktan bir vuruş. Sahada. Faul beklentileri var. Şimdi Mert atak tazeleyecek. Kaptan grup 1. Orhan. Bir vuruş. Gol pozisyonu, gol. Zeki. Hasan Çebi. Yerden gol. Gol gol. Mert verdi ama. Savunma dikkatli Beytürk'te bu kez. Gökhan kovalıyor. İki futbolcu yerde, Hüsnü. Ceza sahası içi.